Allah'ım İslam sancağını yükselt. Sana itaat için canlarını feda edip kanlarını senin yolunda akıtan mücahitlerini kuvvetlendir. Onları yardımlarından mahrum etme ve zafere ulaştır. Müminlerin emirinin burhanı olan Şehün Şahul A'zam Ebu'l-Feth Sultan Alparslan'ın senden dilediği yardımı esirgeme ki o hükmünü yürütür, şanını yayılır kılsın. Allah'ım, Göklü peygamberinin adıyla çağrılan Sultan Muhammed Alparslan, nasıl senin çağrına uyup Müslümanları korumak, İslam sancağını yüceltmek için gevşeklik göstermeden emrine icabet etmiş, sana hizmet için geceyi gündüze katmışsa sen de ona zafer nasip eyle. Amin. Onu öyle bir zırhla kuşat ki düşmanların her türlü şerrini def etsin.
Amin.
Yapmak istediği işi ona kolay kıl.
Amin.
Ta ki onun bu kutsal seferi zaferden ışık alsın.
Amin.
Alparslan Büyük Selçuklu final bölümüyle bugün T R T bir'de.